Evet, dün karlı, bugün günlük güneşlik bir hava Lüleburgaz'da. Cennet kafemi temizledim şöyle misler gibi. Sildim, yıkadım. Güneşin keyfini çıkaralım bugün de. Dün kar videoları çektik. Bugün de güneş ama soğuk bir hava. Hani derler ya, ısırıyor. Aynen öyle. Güneş olduğu halde soğuk. Ama kahveyi içecek kadar da oturabiliriz. Mis arkadaşlar, mis. Dumanı tüte tüte Nescafe. Dünkü hava nere, bugünkü hava nere? Hani büyüklerimizin bir sözü var. Dün ölen bugün pişman olacak. Bu hesap. Hiç güneşten göremiyorum ne çektiğimi dahi. Şöyle telefon tutuyorum sabit. Kuru bir soğuk. Güneş var ama kuru da bir soğuk var. Trakya'nın meşhurdur böyle kuru soğukları. Kar fazla görmeyiz ama soğuk çok olur. Cennet kafeyi bu sabah yıkarken tedirgindim. Acaba buz tutar mı? Tutmaz mı? Ama güneşte görünce cesaretlendim. Mermere de kuşlar pislemiş. Onları güzelce temizledim, sildim. Dedim bir de yıkayayım, öyle kalmasın. Kahve içtiğimi anlamayacağım yoksa.
Herkes şapkalar, kabanlar, yani anlayın çok soğuk bugün. Güneş arada bir çıkıyor ama kuru bir soğuk. İnsanın içine işliyor. Evleri topladım arkadaşlar. Çıktım, kahvemi içeceğim. Ama akşam yemeği için hiç aklımdan bir şey geçmiyor. Ne yapacağım, ne edeceğim kararsızım. Adını bir koysaydım şu yemeğin, yapması kolay. Bunu mu yapsam, bunu mu yapsam düşünüyorum sadece. Herkesin şapkalar takık gördüğünüz gibi, çünkü çok soğuk. Öyle böyle değil. Bu havada aslında yemek olarak kuru fasulye güzel gider. Soğuk havada. Kuru fasulye mi yapsam acaba diye düşünüyorum. Yanına da şöyle güzel bir çörek. Sodalı çörek. Ve kararsızım işte. Yetiştirebilir miyim akşama kadar çöreği? Kararsızlık da zor. Sizler neler yaptınız arkadaşlar? Yemeklerinizi koymuşsunuzdur belki kiminiz ateşe. Çalışanları söyleyemiyorum. Onlar işe gidiyor. Geldiklerinde yapar, kimisi gece yapar. Ama bizim gibi evde oturanlar çoğu bu saatte belki yemeğini koydu. Sabah işine birlikte yemek de çıksın diye.
İnanın telefon tutarken elim dondu. O kadar bir soğuk var. Ama kahvemi de içeride içersem hiç evin içinde tadını almayacağım. Evet, yedi dakika dayanacağız kahvenin aşkına. Kahvem bitiyor arkadaşlar. Ben iş başına mutfağa girdim mi kararı vereceğim artık ne yapacağımı. Yaparsam zaten sizlerle paylaşıyorum mislerimi. Bana müsaade arkadaşlar. Sizlere de hayırlı günler diliyorum. Gönlünüzden ne geçerse hepsi gerçek olsun. Önce sağlıklı günler, iyi günler diliyorum.